O kapkan gibi senin alnını sikeyim ya. Ya <laughs> kapkan ne?
<laughs> Önce pet düşüyor.
Ubisoft Connect kurtarılamaz bir hatayla karşılaştı ve kapatılmak zorunda. Daha oyunu açmadan bug'ları oyundan önce geldi. Ubisoft Connect kapandı. Şaka mı bu ya? 2023 alo hadi. 25K bir tanesi.
Aa Legendary. Bu ne, Allah belanı versin.
Haydi bakalım. Rainbow Six Siege.
Ben duruyorum.
No, Osa'yı almışlar.
Yemeğinin malını yerler kardeş. Benim oyun niye Türkçe ya?
Abi. Kırıldı hatta. Nerede?
Hemen yanda. Hemen sağda. Burada. Ölüyordum lan, 5 canımı bıraktı. Oğlum o kadar Tarkov oynadıktan sonra bu oyun çok farklı geliyor. Prefire yedim lan, bu ne?
Kanka ben adamı görmüyorum bile ya. Bu öldü.
Of kanka, sadece quick play oynayalım mı ya? Ama bak. Sen onun ölüşe bak.
Aa, ebesinin nikahından çıktı değil mi?
Bu oyunu niye <laughs> şey yaptığımı anında hatırladım abi. Aşırı tryhard insanlar. Ay.
Ah,
Düşürdün ha Alihan onu.
İşte.
Vermiyor artık canım.
Gir gir. Öbürü de içeride tam karşında.
nerede?
Ben de görmedim.
Bombanın oradayım.
Eh al. <laughs> Yok <laughs> yok yok. Çok zor.
Tıp tıp tıp. Ben push olacağım ya.
Oğlum ananı sikeyim senin. Mal mısın? Ha? Adam beni vuruyor, peeklemiyor ya camı ya. İnanılmaz. Frost varmış. Öldüm.
Kalp atışım da hissedildi. Ne? Ya kanka of bu killer of noob çok tryhard ya. Aa.
Spawn kill deniyor. Orospunun doğurdu.
Aa, pezevenge bak. Pezevenk! Aa!
Ananın amı. Gördün mü? Bundan bahsediyorum.
E kanka adam ne yaptı?
Shoulder peek'le grenade attı sadece sese. Peeklemedi beni. Yok, çok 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 fark var abi. Adam beni önce görüyor.
Ben 2016 Alihan taktiği yapacağım. Bakalım hala işliyor mu? İşlerse çok güleceğim.
Gene bakalım.
Hadi.
GG. Ben oynamayacağım ya. Quick play girek. Andan kaçma bir daha. Direkt shoulder peek'le headshot attı, geri gitti herif. Alihan girdi. Alihan girdi, senin girdiğin yerden.
Abi girdi de.
Helal. Lan niye bu kadar hızlı?
Red Star, Red Star yazıyor.
Sağ.
Red, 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 red.
Red Stesser.
Nice. Geldi Barış.
Vurdum. Anladım abi.
Nereden?
Bir mermi attı.
Lan?
Hiç eğlenmedim. Açtın. Niye unrank açtın?
Unuttum, direkt bastım ya.
Herifler sırılsıklam terliyorlar.
Nereye alan bam güm. Pompa.
Olsa hangi malbanlarla kafası yok yani herhalde o sabanın.
Oktay abi. Oktay abi.
Bu ne oğlum, Valkyrie kameraları attı, oyundan çıktı anasını satayım. Var mı öyle bir şey? Ne oldu?
Caveira, Caveira, Caveira. Geliyor aha, sorgulamadı iyi.
Kimse dışarıya peeklemiyor kanka. Bu hiç zevkli değil. E abi gerçekten böyle herkes içeride mi oynuyor? 5 kişi defans mı yapıyorsunuz? Ne bu, basketbol mu?
Şenol öldü.
Yalnızım o zaman. Ya bu ne ya?
Yani kaldıramazsın büyük ihtimalle bu arada.
Çok zevksiz ki şu an. Oha ne? Gene mi tek atmaya başlamış Caveira? Ulan ilk mermide öldürmüş. Bu ne? Eskiden tek mermiye düşürüyordu ya, gene mi öyle yapmışlar? Ama öldüm, düşmedim.
<coughs> Mor oldu.
Bu benim son oyunum gibi ya. Hani sarma kelimesinin S'sini bile yaşamadım.
Jamir var, Jamir.
Ben bir ödemeli atıyorum. Aldım. Aldığıma ben de şaşırdım.
Ya yapma ya.
Nerede, hangi taraf?
Living room tarafında.
Ya girdi.
VIP'de.
Helal sana.
Anlamadım nerede olduğunu başta. Allah'tan öldüremedi geri zekalı. <laughs> Beyler Fransa'ya şey gelmiş.
Nasıl?
<laughs> Yeniçeri kıyafeti giymiş elemanlar gelmiş.
Yeniçeriler hükümet aldı ya. Sikerim padişahı dediler. Harbiden öyle oldu. Of yeter ya. Bu ne ya? Herkes bir yere yatıyor abi. Siliyorum ben, oynamam bunu. Hiçbir şey değişmemiş. Unranked'da deliklerden ölüyorum. Bak orospu çocuğunu görüyor musun?
Alihan tam markında adam var.
Shotgun'ı var onun. Gitmeyin üstüne.
Lan ben nasıl yedim?
Duvarın arkasındaydı. Vay amına koyayım, şu aim'le headshot atmış. Ya Melusi niye bir hız? Oğlum ne gerizekalı bir firma bu. Bu ne? Thunderbird 2 hız. Aruni 1 hız. Kimle koşacağız oğlum biz map'te? 10 tane runner hero çıkarttılar. Onunu da geri değiştirmişler. O ayak sesine ne yapmışlar böyle? Şenol yana yürüyor, 10 kere duyuyorum.
Aha.
Gördün mü vuruşu? Bir mermi tutturdu, o da kafama geldi amına koyayım.
Baba bugünü görmeni isterdim. Ben yaşıyorum. Avare. Ne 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 ne.
Hızlı atlet alım eylemi.
Barış.
Bir canı var dışarıda. Bir canı var ya. Muse o silahla orayı vur gel sik beni. Mal.
<laughs>
Yere yatmış ya bir de salak. Yatmamış. Daha da salak.
Ne? 5 recruit mi? Doğru mu duydum ben?
Ne <laughs> yapacaksın oğlum beş? Ah yarı canım gitti. Grenade attım kendime.
Öldü.
Burada Alihan.
Ya vurdum. <laughs>
Abi bu crossplay mi açık?
Ayağına.
Oho.
Odumun içine doğmuş lan. Senin tekrar pikleyeceğin. Pinglesene. Hiç pingle.
Tam üstüm ya. Bana göre gel. Değilmiş anasını.
Nerede H?
Nerede hiç anasını satayım?
<laughs>
Alihan dalga mı geçiyorsun?
Kanka şurada.
Hayır hayır, onu kapama. Dur ya, o H değil, başka H. Nerede H?
Tam dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
Aha burada oğlum. İşaretli lan.
O değildi de neyse.
Hayır hayır deyip duruyor da.
Abi bir tane var. Bir tane işaretledik.
Tamam aa, kapalı.
Tamam o.
Aa, sanki Talha ya, Allah Allah.
Oo, okey okey. <laughs>
Oo, okey okey. Ha?
Aynen aynen. Hile piç. Aman akıllım hilesini. Değer piç.
Oh! Twitch var.
Ne oluyor oğlum benim sağ tıkla?
Kahpe Twitch.
Ya. <laughs>
Oğlum ne yaşadım ben öyle?
Ne izledim ben?
Blackbeard! Blackbeard camını kırdım. Haha.
Ne tarafta güzelim?
Koridorda işte. Koridorda AFK bekliyor. Biri gelince vurmak için. <laughs> AFK duruyor herif. Açıda tutmuyor.
Canımdan oldum Blackbeard'ı alırken.
Mal amına koyayım ya. Bu ne oğlum, adam ters yazıyor.
Suriyeci yazı yazdı lan.
Lan ters yazı yazıyor herif.
Arap kanka.
Ne olur benim sıkışı izlemeyin ya. <laughs> Şuna bak, izle şimdi. <laughs>
<laughs> Racon. Mikasa. I am from Turkey.
Bangladeş.
Türkiye. Türkiye ananı sikerler.
Bak yine AC verdi. Aa! Aa!
Ah, ah, A2, A2, ah.
Aa! A2 değil bu. Aa! <laughs> Satın alıyorum, satın alıyorum.
2B mi o zaman? Ah.
Gerçekten dışarı çıkıp spawn peek mi attın bana?
Alihan bana bak, senin için 2B'nin götüne bakacağım.
Yani sen değil.
Kanka.
Pardon hocam, düştüm
<laughs>
Odadan.
yanlışlıkla ya. Gördüklerimden sonra bir düştüm. Güzel ya.
Alihan, Alihan drone'uma bak Alihan.
Ya.
Lan bir yerinde dur ya. <laughs> Aman kodum çocuğu. Uy.
Anam.
Bayağı iyi. Over here, over here, over here.
Bu gözler ne gördü?
<laughs> Sen nasıl duymadı oğlum?
Duymamış.
No sound. Wow. Yer var lan herifte.
Abi biz yarım saattir ne konuşuyoruz?
Oğlum yarım saattir biz ne yapıyoruz? <laughs>
Ben map'in bir yerinde var sandım.
Ya bırak ya. Gözün kör olmuş amına. Kulakların duymaz olmuş.
Barış Bey temiz mi?
Adam prizma atmış. Prizmanın silahı şeyden dışarı geliyor. Ne ya bu? Reinforce barikattan dışarı geliyor.
Ha.
Ya gerçekse bu şimdi mal.
Anam! Nereden vurdu beni?
Headshot yedim duvardan. <laughs> La bu ne ya? Oha, bir de oradan mı sıkmış?
Barış. Barış sana çok önemli bir görev veriyorum.
Verme.
Kameramanlık.
Kırıldı.
Ne?
O ne oğlum ya?
Ay.
Aynen.
Ay.
Soru işaretini vur.
Tın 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 tın.
Hadi. Adam sana gülüyordur la şimdi.
Tın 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 tın.
Bekliyor ya. <laughs>
Kanka bunlar ne kavga ediyor?
Nerede?
Anneni bir şey duymadan sikerim.
Eğer zebraları duymazsan zürafaları sikemezsin ne demek oğlum?
Gel. Ne mal insanlar var la. Gene dışarı çıktı. Rappel'daki adamı vurup geri geri girdi. Her gün oynayan adamdansa olsa benim amına koyayım, ne yapacağım?
Osa yok mu ya?
Doğru duyuyormuşum o zaman.
Oh vuramadım ya. Ofiste.
Nasıl alacağım? Ofis değil mi? Orayı da kırmışlar. Bu ne oğlum ya?
Ben çıktım. Yetre.